Darıldın mı gülüm bana, hiç bakmıyorsun bu yana. Darıldıysan barışalım, kumru gibi koklaşalım. Darıldın mı gülüm bana, hiç bakmıyorsun bu yana.
Ya Çetin!
Aşkım.
Anırmasana.
Ben de seni seviyorum aşkım. Ama ne yapıyorsun böyle? Bak bu bizim en mutlu günümüz. Kalk hazırlan hadi. Bak damat banyosunu yaptı, hazırlanıyor.
Bugün o gün değil mi ya?
Böyle giderse sen bizim evlilik yıl dönümümüzü de unutursun. Aldım ben senden o elektriği.
Tanışma yıl dönümümüzü de kutlayacak mıyız aşkım? Ha? Hani sen bir kızı itmiştin aşağı. Bol anımız var yani. Fazla mı ileri gittim ya? Çetin.